Yatağınız hazır. Umarım rahat edersiniz.
Vallahi pek sanmıyorum ama oğluşum için bir gece idare edeceğiz. Ay burası mıymış benim?
Ay çok rahat. Hey, bir yastık daha ister misiniz?
Lüzum yok canım. Siz yatmıyor musunuz?
Yatarız anneciğim yatarız. Sen geç rahat et.
Ya oğlum sen bana ne bakıyorsun? Sen al karını gir odana.
Girme!
Aa. O niye?
Niye? Çünkü biz daha tavla oynayacağız damadımla. Değil mi damat?
Tavla.
Bizim tavla turnuvalarımız meşhurdur. Emin?
Abi.
Getir bakalım tavlayı.
Abi bizim evde tavlam var.
Yok mu? Tavla size olur mu ya? İlla vardır.
<laughs> Ya iyi de benim oğlan anlamaz ki tavladan mavladan.
Ben öğrettim zıpıra. Gayet iyi biliyor.
Pencüse, severler güzeli gencise.
Gencise ha? Zaten hayırlı bir şey öğretseydiniz şaşardı. Ay. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler efendim. <laughs>
Allah'ım düştüğüm yerler.
Biz ne yapalım? Yatalım mı karıcığım?
Allah şükürler olsun nihayet yattı.
Harun abi, Harun abi, Harun abi.
Gebertirim seni. Ne işler açtın lan başımıza?
Çocuğun boynunu tavuk gibi boğdun, bırak.
Bir de bak benim pijamalarımı giymiş.
Ay iş yapacaksın artık, idare edeceksin bir gece şu kızımız için Harun.
Ben dedim size bu herife yardım etmeyin dedim. Yardım etmedi, bir de yataklı geliyoruz.
Aa şey yatma düzeni nasıl yapacağız ya?
Ben yatağımı kimseye vermem. Yerde yatmaktan bıktım artık.
Yavaş.
İyi geceler.
İyi geceler.
Oo küçük hanım, hop gençlik. Aa, bizim yatak da elden gitti.
Ay Murat, bunları ne yapacağız? Ne yapacağız? Baş başa bırakmayacağız herhalde. Bunlara sahip çıkın.
Kaldı iki oda.